Ömür. Ben hardayam? Hara geldim? Bu ne sirdir, niye geldim? Ne anladım, ne de bildim. Bu dünyaya niye geldim? Geldim görem üz gözünü, duyam sesini, sözünü, görem eğrisin düzünü, salam verim diye geldim. Baxdım ulduzuna, baxdım ayına, baxdım denizine, axan çayına. Etrafım kölgeler, önümde ayna. Baxıb öz-özüme gülmeye geldim. Bilmedim haraya uzanır yolum. Değdi birbirine sağımla solum. Yaşamak neymiş, neymiş ölüm? Yaşayıp anlayıp bilmeye geldim. Sonunda anladım. Neymiş bilmek, neymiş ağlamak, neymiş gülmek. Anladım. Bir imiş yaşamak, ölmek. Bu yüzden dünyaya ölmeye geldim. Anladım. Bir imiş yaşamak, ölmek. Bu yüzden dünyaya ölmeye geldim.